Herkese selam, ben de Mo. Bugün sizlerle birlikte zombi dünyada araba sürüp kargo bıraktığımız oyuna kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Bir süredir maalesef ki bu oyunla alakalı video gelmiyor çünkü abi yapımcı update getirmiyor. Ya yapımcı şş, bak bize sinirlendiren Numcuk ailesini sinirlendirirsen. Şaka bir yana maske yapımcılar birazcık yavaş çalıştığı için abi update'i bekledim fakat bundan artık vazgeçtim ve yeni bir video fikriyle geldim. Bugün abi oyunda yapılabilecek en garip grup arabaları yapmaya çalışacağız. En çok ağırlık taşıyanlar olsun, en uzun araç olsun, en küçük, en büyük her türlü şeyini yapmaya çalışacağız. Bundan sonraki videoda eğer bu video güzel gelirse sizlerin yapmış olduğunuz farklı şekillerdeki araçları göstermeye çalışacağım. Mesela geçen Discord'dan aslında bir arkadaşımız bana atmıştı işte Formula bir şeklinde bir araba yaptım diye. Bayağı büyük bir şey. Bu tarz şeyleri çekmeyi planlıyorum ama dediğim gibi bu video beş bin like falan gelirse o yüzden hemen like'ınızı atın. O zaman ilk önce başlayalım. Şimdi en sonki videodan sonra ben bu abi en çok ağırlık taşıyan arabaya vererek güncelleme getirdim. Gördüğünüz artık hiçbir boşluk yok alt tarafta, hiç bak sıfır. Eskisinde bazı yerde boşluk vardı ama bunda yok. Toplam göre yüz elli üç buçuk bin ağırlık taşıyabiliyoruz ve önceden de gösterdim işte ağırlık hilesi mi denir, taktiği mi denir neyse abi onunla da göre toplam üç yüz on dört bin kargoyu aynı anda taşıyabiliyoruz. O kadar çok kargo var ki mesela play'e bastım oyun dondu abi, bir yüklenmeyi bekledi. Bir de hızı çok fazla olduğu için yine bug'a giriyor. Yani bin iki yüz hızı falan var. Bayağı bir biraz fazla motor koymam gerekti, niye bilmiyorum ama yani öyle oldu. <laughs> Ve şöyle göstereyim abi, ben iki kat para olduğu için mesela buraya geldiğimde bile abi altı yüz bin para kazanıyorum. Hiçbir şey yapmadan, çok basit abi. Alt tarafa baksana abi, kargolar gidince zaten bir şey kalmadı. Sadece motorlar gözüküyor bir sürü. Bir tane de mavi çizgi var. Ya da bayağı garip bir araba oldu bu da. Ama bugün daha ilginçlerini yapacağız. Hemen hatta bunu ilk önce bir kaydedelim abi. Bu kaybolmasın. Lazım olacak çünkü bu illaki bize. Ay, aslında lazım olmaz ya. on milyon paramız var abi zaten. Bu oyuna daha ne yapacağız ki parayla? Her türlü her şeyi alırım diye düşünüyorum. Şimdi ilk yapmayı planladığım araba en uzun araba olacak. Peki bu nasıl olacak abi? Şimdi düşündüğünüz zaman en uzun araba maksimum ne olur? Bu kadar olur değil mi? Hayır. Ne yapacağız biliyor musunuz abi? Aralara şu parçadan ata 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 amacım burayı döndürmek ve araba burada başlayacak. İkinci lokomotif burada. Üç loko lokomotif loko dur nasıl deniyor bu? Birinci lokomotif ya birinci araba burada. İkinci lokomotif burada. Üçüncü burada. Dört burada. Sonra döneceğiz abi. Beşinci burada olacak yani. Hadi bakalım hızlıca başlayalım yapmayı isterseniz. Şimdi şöyle yapalım abi. Zaten çok büyük büyük yapmayacağım. Küçük küçük yapıp uzun yapacağım için şöyle yapmak istiyorum. Şöyle alt taraf full motor olsun abi. Motor lazım olacak zaten her türlü. Ama bunu bile bir sağ alırsak çok daha güzel olur sanırsam. Aynen. Ondan sonra şöyle bir lastiklerimizi koyalım. Tamamdır. Daha doğrusu süspansiyon, her şeye farklı isim veriyorum bugün. Hadi bakalım abi, hayırlısı. Tamam şimdi bak bunu koyduk ya. Ön tarafa bir tane böyle koruma koyalım abi. Güzel gözüküyor zaten bunlar çünkü. Sonra buraya oturma yerimizi koyduk. Bütün lokomotifleri burası çekecek için abi gücü önemli. O yüzden çok şey yapmamak lazım. Arkaya benzinleri koyduk. Ee, bir tane de taret koydum abi en öne şöyle. Tamam, mermi de buraya koydum. Şu an bu araba çalışır değil mi? Aynen. Herhangi bir sorun yok gördüğünüz gibi abi. Pıtır pıtır çalışıyor araba. Ve vurmaya geldim de takı takı da vuruyor. Çok iyi. Sadece biraz canı az ama zaten bu canı abi arkadaki lokomotifler sayesinde yapabileceğiz. Sürekli farklı bir şey diyorum. Lütfen ben daha geçmeyin. <laughs> Şimdi abi şuraya bunu koyduk, tamam mı? Bu sefer abi buraya gelip mesela ne yapalım? Şöyle abi normal bloklardan koyalım. Hem böylece biraz daha sağlam olur aracımız. üç blok yeterli mi ya da dört yapalım ya. Böyle hep aynı gitsin abi, aynen. Zaten artık arka tarafları maalesef ki bildiğiniz üzere iki sıra lastik koyamıyoruz. Sadece tek sıra koyabileceğiz abi. O yüzden şunu koyduk, tamam mı?
İlk önce bir taslağı oluşturalım. Ondan sonra zaten üstünü doldurmak bayağı basit olacaktır. Sonra hop bir tane daha koyuyoruz abi. Ve burada yine aynı şekilde şunları koyalım. Bunları sonradan değiştirelim. Dediğim gibi bunları çok önemi yok diyeceğim. Aa, blok bitmiş abi. Hayırdır abi, ne bloğu bitmesi ha? yüz tane al. bir nokta iki milyon para gitti. <laughs> Dur şöyle fazla koymadım, tamamdır. Sonra hemen bir tane daha şundan. Sonra bir tane daha şundan. Sonra buradan sonra işte bir şeyler yapacağız. Oraya daha gelmeyelim abi. Bekle hemen şurayı bir bitirelim ilk önce en baştaki yerlere. Bir uzunluğumuzu görelim ilk önce. Hadi bakalım nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ee, şöyle bir baktığım zaman ağırlık tamam. Ağırlıkta çok sorunumuz yok. Hızımız iyi abi ağırlıktan dolayı hala çok fazla olmadığı için. Hop hemen şimdi şunları şuraya koyduk. Eğer bu videoyu on bin like gelirse abi yapımcı update'i direkt getirecekmiş. Öyle bir bilgi geldi. Tamam, şimdi araç bu uzunlukta değil mi abi? Hatta mesela bir tık daha uzatmak için abi şunu da koyduk mu tamamdır. Şu an aracımızın uzunluğu bu. Şimdi şöyle bir deploy dediğimiz zaman aynen. Aha da geldi abi. Göbe bak şöyle bir sorun oluyor bu arada. Arka taraf abi çok hafif olduğu için göbe havaya kalkıyor ama göbe bayağı rahat bir şekilde bunu kullanabiliyoruz şu an. Normalde yapılabilecek en uzun araçlar arasında bu. Ama biz bakalım bazı şeyler deneyeceğiz. Olacak mı abi? Ama şöyle bir deneyelim bakalım gidebiliyor muyuz bununla, nereye kadar gidebiliyorsak. Herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. on dört bin canı var bu arada arabanın. Full taş kullandığımız için abi normal yani, çok da şey yapmamak lazım. Bununla kargo taşımıyoruz ama şu an. E bir de aslında arkaya böyle kargo falan koysak çok daha böyle dengeli olur. Şu an arka taraf çok hafif olduğu için abi sürekli böyle yılan gibi sağ sol yapıyor arka taraf. Bunu dengelemek için aslında ağırlık koymak yeterliydi. Şu an bir bakın sanırsam abi birazcık benzine ihtiyacımız olabilir gibi. Eğer böyle sonlara gitmek istiyorsak. Ama mesela dur bakayım abi. Buradan nasıl geçecek? Burası bir de zor, oyunun en zor yeri yani. Gerçekten de oyunun en zor yeri abi ikinci yer. Çoğu kişinin arabası abi kalırsa burada kalıyor. Bakalım biz geçebilecek miyiz mesela bununla? Şöyle olduğu zaman abi gel gel gel. Oo yapma. Kırılma. Bak kırıldı. Vallahi kırıldı. Hadi. Abi. Abi ne yapıyorsun abi? Tamam bir daha kırdı. Hadi. Gider mi? Ah, dur çıkaracağım buradan. Buradan çıkaracağım abi. Çok hadi hadi. Abi çok kötü. Çok kötü yerde kaldık, dur. Vur vur. Hadi bir tane daha geldi. Tamam. Aa, ön taraf gitti bu sefer. Arka. <laughs> Tamam, kullanım zor çünkü ağırlık dengesi kötü ama sıkıntı yok. Şimdi abi asıl yere geldik. Ya bunu yapabilecek miyim hiçbir fikrim yok. Şimdi şöyle bir şey var normalde araçlarda bunları döndürebiliyoruz. Normalde böyle R ve T'ye basarak bu şeyleri döndürebiliyoruz ama nedense bu döndürülmüyormuş abi oyunda. Saçmalığa bak. Bunu şimdi fark ettim ben de. Peki ya şöyle bir şey yapsak. Dur bakalım. Şu an düşünüyorum. Beyin fırtınası. Şöyle yapacağım abi. Dur bakalım. Şuradan bir blok silelim abi, tamam mı? Ondan sonra hmm, nasıl olur ya? Çok sıkıntı abi. Ya bilmiyorum ama deneyeceğim abi şimdi şöyle bir. Şuraya mesela şöyle tekrar şeyleri koyalım bakalım ne olacak. Aa dur aslında bekle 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 taktiği çözdüm abi, bekle. Ya şimdi ya açıkçası şu an çalışacak ama hiçbir fikrim yok. Ya ben böyle yatakta düşünürken bu çalışıyordu abi. Yatakta böyle video fikrini düşünüyordum. Şunu yaparım bunu yaparım diye. Ve o zaman çalışıyordu yataktayken. <laughs> Şimdi şöyle bir yaptım abi. Bakalım nasıl olacak. Gel bakayım abi şimdi. Aha vallahi oluyor. Abi tamam, yatakta düşündüğüm doğru çıktı. Okey güzel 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 güzel. Anladın mı mantığı abi? Oradan döneceğiz ve tekrar daha uzunlaştıracağız. Bunu bayağı bir uzunlaşıyor ha. Çok iyi tamam. Okey. Bu arada yatakta düşünmemiştim. Tuvalette boş boş otururken düşünüyordum bunları. <laughs> Gerçekleri konuşmak lazımsa abi. Şimdi o zaman abi iyice burayı güzel güzel yapalım, tamam mı? Şöyle abi. Şurayı uzunlatalım. Ben zaten burayı hallederim her türlü. Bilmiyorum, bana en güzel fikirler abi tuvalette geliyor genelde. Size nerede geliyor yazmayı unutmayın yorumlar kısmına.
<laughs> Şimdi aynı şekilde abi bunu alıyoruz, tamam mı? Bir buraya, bir de buraya. Aslında işte dönse abi var ya çok rahat olacak. Bir de şu ortaya koysak aslında hiç böyle sıkıntı çıkmadan aslında yapacağız ama maalesef olmuyor. Mesela şöyle yapsak olur mu? Dur bakayım. He, bağlı değil saydı. Bak hayır. Aa, niyeyse buradan bağlı saymıyor abi, ilginç. Şöyle yapsam yine saymadı. <laughs> Şu an oyunun sınırını zorluyorum açıkçası ama hadi bakalım. Ve tamam, şu an çalışıyorum. Abi niye ya? Yok niyeyse. Neyse o zaman şöyle yapalım abi. Tamam, çok da zorlamaya gerek yok abi. Şöyle yaptığım zaman rahatız. Arkadaşlar şimdi bunu devam ettireceğim. Ve bir sıra daha sığıyor mu acaba diyeceğim. Aslında bir şey değil mi? Şöyle düşünsek bir sığar. Vallahi sığar. Çok iyi abi. Yapacağız galiba. Dur bakayım. Amacıma ulaşacağım gibi duruyor. Ne kadar uzun olacak hiçbir fikrim yok ama hep birlikte göreceğiz şimdi. Aa bak burası sıkıntı oldu. O zaman şu lastiği silelim abi. Zaten ya ağırlıktan sorun olmuyor. Ön tarafı iki lastik yapmaya gerek yok abi. Hiç mantığı yok çünkü. Şimdi şöyle bir deneyelim abi bir. Ne olur olmaz hala bir sorun var mı diye. Çünkü aklıma bir şey takıldı ama tamam, o sorun çıkmadı abi. Güzel. Şimdi bunların hepsinin bağlantısını yapabiliriz. Bizim çok güzel olacak ha harbiden. <laughs> Şu an tek sorun abi ağırlık merkezi çok saçma olacağı için uçup gidecek büyük ihtimalle. O yüzden bunlara birazcık ağırlık koyacağım. Tamam, şu anki halimiz bu abi. Şimdi bunların üstüne birer tane ağırlık koymak istiyorum. Şöyle e, şunlardan olsun abi isterseniz, aynen. Bunlar ya fena aslında yok ya. Bu da çok küçük abi. Birazcık dengesiz olacak ama şöyle yapalım o zaman. Aynen tamamdır. Bunlar zaten iyi bir ağırlık olduğu için en azından bir şeyler değiştirir abi. Diğer türlü koysak da hiçbir anlamı olmayacaktı. Tamam, şimdi bakalım başlatalım. Şu an çok meraklıyım ve aa bak bozuldu mu? Dur bakayım. Yok yok bozulmadı bozulmadı. Dur dur dur. Dur dur. Hem yanlış hamle yaptığım için abi şu an buga girdi sadece. Sanırsam değil mi? Hadi. Hadi abi. Hadi abi. Dur dur. Orada bir sorun var. Ne oluyor ya? Şunları şuraya koymayacağız galiba. Şuradan sorun çıkmış olabilir, bilmiyorum. Üstüne şey koyduk ya abi. Tam dönemiyor olabilirler belki. Hadi bakayım. Abi aa çok saçma. Ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi gaza basınca abi buradaki lastikler de ileri doğru gittiği için şey yapamıyorum. Aa Allah Allah. Dur bakayım abi. Hadi. Hadi. Aa saçmalığa bak. Şu an arkadaki lastikler aslında geriye doğru gidiyor. Değil mi? Evet öyle oluyor. O yüzden daha bir şey yapamıyoruz. Fakat şöyle yapsak hadi bir kurtaramaz mıyız bunu ya? Bu ne abi? Or ben geri geri gidiyorum. W'ye basıyorum şu an ya. <laughs> Neyse amacımız en uzundu. Hala şu an uzunluktan so- dolayı sorunumuz yok abi. Bayağı şimdiden uzun oldu. Şimdi bir kat daha atacağız. Bakalım nasıl olacak, hadi bakayım. Orada hızlıca yapıp geliyorum ben abi. Acaba dur bakayım, bir şey daha deneyeceğim ama bunu yapmadan önce. Belki ağırlıktan dolayı olmuş olabilir mi? Ağırlığı koymadan yapalım mesela. Hmm, bak yine bir şeyler oluyor orada. İlginç. Neyse. Bu sefer abi burayı göre bir tek blok şeklinde yapabileceğim maalesef sadece. Çünkü yer kalmadı. Aslında yer var da en başta birazcık boşluk bıraktığımız için oldu. Zaten çok da bir önemi yok. Bizim amacımız kalın olması değil, uzun olması. Ama bak bu da bitti. Arkadaş hayırdır ya, siz bana nasıl yok dersiniz? <laughs> Tamam hadi bakalım abi. Hazır mısınız? Çalışacak diyenler bana güvenenler yoruma yazsın. Güvenmeyenler de yoruma yazsın ya. Bir kar hadi hayırdır kardeşim bak. <laughs> Ve tamamdır. Şu an aracımız hazır. Bakın çalıştır diyorum abi. Ve ne? Araba uçtu.
Dur dur dur, sakin ol, kapa kapa, ne oldu? Oyunu buga soktuk. Ne? Nasıl ya? Şu, acaba şu mu bug? <laughs> Bir tane şey sildim aslında bug'dur diye. <laughs> Nasıl ya? Aha tamam tamam, bu sefer oldu. Abi çok riskli ama hadi bakalım. Şimdi şu yavaş yavaş gidelim abi. Yavaş yavaş sakin sakin gidelim. Yavaş yavaş sakin sakin. Sakin sakin. <laughs> Sakin sakin. Bak şurada sadece abi birazcık uzunluk aslında çöpe gidiyor. Çünkü biri geri giderken biri ileri gittiği için abi orada bir sıkışma oluyor ama gör, uzunluğumuz şu an aslında tam olarak bu kadar abi. Hatta şöyle dur bakayım, biraz daha fazla yapabilir miyim diye düşünüyorum. Tam böyle uzunluğumuzu göstermek için. Aha vallahi yapacağız gibi şu an. Ya işte buradaki sorun aslında şu an abi sadece lastiklerin bazılarının ileri bazılarının bize göre ters gitmesi. Ya tam uzunluğu gösteremiyorum ya. Dur dur dur, yapacağız yapacağız. Aha yaptım galiba bak. Bu birazcık belli oluyor abi şu an uzunluğu en azından. Ama bir şeyler daha deneyeceğim. Acaba mesela biz ön tarafa birazcık ağırlık koyarsak mantıken burası daha baskın olacağı için buraya doğru şey olur mu? Güçleri artar mı? Onu bir merak ettim abi. Mesela bak görüyor musun? Burası şimdi ağır olduğu için abi geride kaldı. Ve bak görüyor musun? Bak fizik fizik. Hani Roblox fizik öğretmezdi. Ön tarafa ağırlık koydum ki orayı dinlesinler. <laughs> Bence yanlışla çalıştı ama tamamen neyse. Bayağı güzel oldu bu arada. Evet, oyunun en uzun makinesi. Böylece abi az çok anlamış olduk. dört tane buradaki birim kadar ediyormuş. Şu mavi yerden toplam dört tane falan uzunluk oluyor. Fakat tabii ki de tam olarak dümdüz duramadığım için abi yapamıyoruz ama mantığı anladık. Bence bayağı güzel oldu. O zaman bunu hemen şöyle şuraya bir kaydedelim abi, tamamdır. Şimdi bir sonrakine geçelim abi yapacağımız. O da şu olacak abi. İlk biz bu oyunu oynadığımız zaman aslında görmüştük böyle bir araba. İncecikti ve dönerken yalpalıyordu. Bu arabayı yapmak istiyorum abi. Açıkçası o gördüğümüz günden beri pek yapmadık bu arabayı. Çünkü mantıksız bir şey zaten ama gerçekten bayağı eğlenceli oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım hala öyle miymiş? Zaten mantık basit abi. Bu çok hızlı bir şekilde biter bakalım zaten. Çok bir şey yapmayacağım. Sadece bir blokluk lastik koyacağım buraya. Bakalım zaman kalırsa bir tane daha farklı bir fikri var. E bu arada şey de yazabilirsiniz tabii. Mesela şu arabayı yapmaya çalıştı diyebilirsiniz. Ne bileyim işte oyunun olabilecek en şu arabası. Artık orayı siz doldurun. Şimdi şöyle bunları koyduk abi, tamamdır. Şimdi birazcık da ağırlık koymamız lazım. Şöyle abi. Bilerek böyle yanlara koyuyorum ki abi iyice yalpalasın. Hatta şöyle yapalım mı? İyi iyi tamam, şu an çok iyi oldu bu arada. Hatta bir de şöyle abi şuraya da koyduk mu tamamdır. Ne lazım? Aa, arabanın canı yok. Ha, evet, hiç blok koymasın için canı yokmuş abi. O zaman şöyle yapalım. Bir tane silah da koyalım abi, ne olur ne olmaz. Birazcık da can koydum abi buraya artık aldığı kadar. Aynen güzel. Şimdi bakalım abi. Yatacağız mı aşağı doğru diyeceğim ama aa bak hızımız avaz. Hızımız avaz ne ya? Dur bakayım bir ağırlıklı sileyim abi. O zaman öyle bir deneyelim. Ağırlık olduğu için hızlanamıyoruz abi. Full o zaman motor koyacağım ya da dur bakayım. Tamamdır. İstediğimiz araç oldu ve evet yatıyor abi. <laughs> Tamam, ağırlık koymaya bile gerek yokmuş abi. Bakın yata yata gidiyoruz abi. Arap drifti gibi. Sürekli ikili teker üstünde duruyoruz da tabii bize biraz fazla tekerler arasında. <laughs> Tamam güzel. Bunu hep yapmak istemiştim kendim isteğimle ama normal oynarken denk gelmemiştik abi. Bu da böyle oluyormuş. Bunu da görmüş olduk. O zaman son bir araç kaldı. Hadi bakalım onu da yapalım abi. O da şu. Olabilecek en yüksek arabasını yapmaya çalışacağım. Ya bunun aslında birazcık sınırı var. Yani yapamayabilirim. Ama dur bakalım abi. Yine tuvalette aslında düşünürken aklıma bir şeyler geldi. O da şöyle olacak. Çapraz bir şekilde yukarı doğru çıkarsak mantıken bir şeyler olması lazım abi. Hadi bakalım. Şimdi anlatamadım açıkçası ama şimdi anlayacaksın abi. Şu şekilde yukarı doğru çıkacağız, tamam mı ilk önce? Neler oluyor bir görmemiz lazım böyle olduğu zaman. Çünkü bu aşağı düşerse abi diyeceğim. Hmm, aşağı değil de. Hmm.
Tamam yani yapacağım. Siz rahatta kalın abi. <laughs> Bak mesela burası sınır abi şu an, tamam mı? Buradan daha fazla aslında çıkamazsınız. Şimdi ben şöyle yapacağım abi. Lastiği öyle bir yere koyacağım ki ağırlık merkezi o kadar önde olacak ki ön tarafa gelecek. Ama şöyle o zaman bunları plastikten yapmamız lazım ki abi hafif olsun değil mi? Aynen. O zaman en baştan yapalım abi. Mantığı iyice kavrayalım, sıkıntı yok. Hafif bir şey olsun ki abi ön tarafa ağırlık merkezi yapmak basit olsun. Bakalım çalışacak mı istediğim şey. Tamam böyle bir şey yaptım abi, tamam mı mesela? Bu şu an zaten deneme olduğu için abi maksimum boyut olmayacak. Şimdi amacım şu abi. Buradaki ağırlık sayesinde buraya düşecek bu araç. Ve şu tarafa arka taraf komple havaya kalkacak. Mantığım bu ama şöyle bir sıkıntı olur. Bu büyük ihtimal abi şöyle olursa, hatta şöyle olursa çok daha iyi olacaktır. Sürtmez böylece. Ne diyor? Yoğurt. Aa, ağırlık fazla. Aa, lastik az koyduğum için bunlar şey oldu. He, dur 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 dur. Dur o zaman dur. İki lastik yapalım abi. Yeter mi ki iki lastik acaba? Bir de daha motor falan da koyacağız. Daha onlar da yok, dur. Ben direkt bastım abi çalışsın diye de. Tamam, ucundan kurtardık abi şimdilik. Şuraya oturma yerini koyduk, tamamdır. Sonra yine motoru da en uca koyalım abi. Yine buraya düşsün araç. Bir tane de benzin deposu koyacağım. Çünkü zaten daha fazla koyamam şu an. Hiç yer kalmadı arabada. Hatta bak onun için bile yer kalmış abi. Tam oluyor. Bir tanesini de bari. Heh, tamam şimdi sarı olduğu zaman sıkıntı çıkıyor bazen. Ve evet bak. Amacıma aslında ulaştım. Ama abi şu turuncu şey yüzüne çarpıyor aşağıya. O yüzden ne yapacağız? Bunu havaya kaldıracağız. Vallahi bir şey diyeyim mi? Cidden bunu bayağı kafa yormak lazım ama dur bakayım olacak mı abi? Ve evet harbiden de istediğim oldu bak abi. Görüyor musun? Arka taraf komple havaya kalktı. Ve arabayı kullanabiliyoruz yani. Tabii biraz yavaş gidiyor çünkü çok fazla motor koyamadık ama. Bir şey diyeyim mi? Harbiden çok iyi oldu. Dur bakalım şimdi. Bunu full yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz abi. Ona ne olacak mesela? Arka doğru ittireceğiz bayağı abi. Tamam. Burası okey abi. Mesela bunu işte bir iki blok daha aşağı yapsak biraz daha fazla blok koyabiliriz ama şu an gerçekten onu yaparsam en baştan yapmak çok zor olacak abi. Mesela şöyle iki tane koysak bundan, çok fazla koymasak abi. He yine düşüyor, tamam sıkıntı yok. O zaman motor koyabiliriz abi bunun yerine. Okey okey. Hem böylece en azından hızlı da gider, eğlenceli de olur abi. Hemen şimdi buraları full motorla kaplayacağım. Çünkü zaten artık ağırlıktan sıkıntımız yok. Tamam dur bakalım abi şimdi nasıl oldu? Dur abi iyice bir dengelensin. İyice bir dengelensin ön tarafa. Aynen tamam bak görüyor musun? Normal bu yüksekliğe çıkmanızın imkanı yok abi. Ama bayağı rahat bir şekilde böylece çıkmış olduk. Ya tabii bu birazcık daha geliştirebilir. Bu maksimum yükseklik şu an değil dediğim gibi. Çünkü bazı işte ne bileyim alt tarafı biraz daha pay bıraktığımız için abi. Oradan kaldı ama <laughs> çok bu ne ya. Diyor, en garip arabası olmuş olabilir abi. <laughs> Tipe bak. Güzel güzel. Bunu da sevdim ben. Sizin bunların arasından en sevdiğiniz hangisi olarak kısmına yazmayı unutmayın. Gerçekten garip araçlar yaptık. Ben bayağı bir eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız beğen ve abone olmayı gösterebilirsiniz. Başlama anlamak istiyorsanız bildirim açabilirsiniz. Ona göre çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bu ne ya? Çekirgeye benziyor.